Merhaba dostlar, AkCaKoCa Gaming olarak sorunlarınızı çözmeye devam ediyoruz. Henüz daha kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize destek olabilirsiniz. Onun haricinde videolardaki çözümler eğer sizin sorununuzu hallediyorsa like atmayı ve yoruma yazmayı unutmayın. Sizleri çok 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 seviyoruz. Hadi bakalım şimdiki videoda hangi sorununuzu çözeceğiz. Yani birçoğumuz gamepad'le oynuyoruz oyunu ve analogla oynuyoruz. Yön tuşlarını analogla yapıyoruz ama bazı arkadaşlar analogla oynamayı sevmiyor. Hala eskisi gibi yön tuşlarıyla oyuncuya yön vermek istiyorlar. Bunun çözümünü uzun süredir birçok kişi arıyor. Benim bir arkadaşım daha var, kendisi bana meydan okuyor ama analogda bir türlü beceremedi abi diyor. Bunu bana diyor ayarlarsan diyor seni mutlaka yenerim. Hem onun için hem de bu zamana kadar bunun çözümünü bulamayan diğer arkadaşlar için nasıl çözebileceğinizi kısa yoluyla göstereceğim. Umarım düzgün çalışır. Ben çok fazla test edemedim ama oyunda çalışıyor. Yön tuşlarıyla oyuncuyu yönlendirebiliyorsunuz. Ama dört dörtlük çalışıyor mu, hareketler yapılabiliyor mu onu artık siz test edersiniz. Onun haricinde sizlerden gelen farklı sorulara da bu videoda cevap vermeye çalışacağız. Belki sizler de bu sorunlarla karşılaşmışsınızdır ve sorunların çözümünde size yardımcı olabiliriz. Hemen şimdi çözüme geçelim. Evet arkadaşlar, daha önceki videolarda Gamepad'i oyuna göstermek için yüklemiş olduğumuz bir program vardı. Bu program yardımıyla Gamepad'imize yön tuşlarını ayarlayacağız. Henüz daha yüklemediyseniz ve bilgisayarınız yoksa hemen altta linkini bırakacağım. Diğer videolarda da nasıl ayarlandığını görebilirsiniz ama ben bu videoda tekrardan göstereceğim. X360ce programı, önce onu açıyoruz gene. Açtığımızda karşımıza böyle bir ekran geliyor. Evet, karşımıza bu menü geliyor. Eğer bilgisayarımızda şeyi tanıtmadıysak ve Sony PlayStation kullanıyorsak Sony PlayStation'ı DS4 Windows Tool ile çalıştırmayacağız. Bununla çalıştıracağız. Bu açık olacak oyun oynarken. Buradan tekrar baştan göstereyim. Şurada şunu kaldıralım. Daha önce bizde vardı zaten, şunları kaldırdık. Bunu da kaldır. Şu anda programda hiçbir joystick, gamepad yüklü değil. Buradan Add Gamepad diyoruz. Bilgisayarımızda bağlı olan kablolu bağlı. Daha sonra kablosuz da bağlı ama şu an kablolu gözüküyor. Kablolu bağlı olduğu için. Sony PlayStation'ın DualShock 4 gamepad'ini işaretliyoruz. Hemen bilgisayar tanıyacak zaten şey olarak. Ondan sonra buradan Remap All diyoruz ve tuşlarımızı tanımlıyoruz. Şöyle şekilde hızlı bir şekilde tuşlarımızı tanımlayalım. Evet, bu yön tuşu, işte bu tuşla analogun yerini değiştireceğiz. Şu an ayarladığımız analogla biraz önce ayarladığımız yön tuşların yerini nasıl değiştirebilir?
Yanlış oldu ama neyse, o bizim için çok önemli değil. Şimdi bütün tuşlarımızı ayarladık. Şu yanlış oldu, ben şunu tekrardan ayarlayayım. Gel gelelim şu anda gene gördüğünüz üzere analog analoğu çalıştırıyor. Yön tuşları da yön tuşlarını çalıştırıyor. Burada yapmamız gereken olay ise şuradaki stick dediğimiz yer, yani analog. Şu aradaki D-pad dediğimiz yer ise burası. Bakın şimdi mesela tuşa bastığımda burada da yeşil yanıyor. Yani buraya ekstradan bir tane daha buton atayabiliyoruz. Bunda da ne yapacağız? Mesela şuradan geliyoruz, aç diyoruz. Şuradaki record diyoruz. Yön tuşundaki işareti gösterirken analoğun yukarı doğru ittiriyoruz. Aynı şekilde bu sol analoğu sola doğru ittiriyoruz. Record diyoruz. D-pad right analoğu sağa doğru ittiriyoruz. En sonunda ise analoğu aşağı doğru ittiriyoruz. Şu anda bu hazırlandı. Şöyle görebilirsiniz. Analoğu oynatırken yön tuşları da hareket ediyor. Görüyorsunuz. Şu şekilde. Yani analoğun yapmış olduğu hareketi oyun içinde yön tuşları yapabilirsiniz. Peki bu sefer de ne yapacağız? Analoğu da record left diyor. Burada up diyor. Yukarı bastım. Şuradan record, burası neymiş? Left'miş, sola bastım. Record right'miş, sağa bastım. Record aşağıya, aşağıya bastım. Şimdi her ikisini hareket ettirdiğimde de ikisi hareket ediyor. Peki bu oyunda bize sıkıntı yaratır mı? Yaratır. Nasıl yaratır? Normalde yapacağınız şeyleri yapamazsınız. Buradan D-pad POV'u empty yapacağız. Sonra Axis 1'ı da empty yapacağız. Bu sefer şu anda bakın sadece analoğun olduğu yer yön tuşlarıyla çalışıyor. Şeyin olduğu yer ise de şu an şunda çalışıyor. Şunu da empty yapalım. Şey olmasın. Y eksisi de empty yapmamız lazım. Çünkü ikisi biri yukarı eksen, biri aşağı eksen. Şu anda sadece analogla yön tuşlarını çalıştırdık. Bununla da analoğu çalıştırıyoruz. Peki oyunda çalışacak mı? Hemen onu görelim. Evet arkadaşlar, şimdi inşallah gözüküyordur. İdman maçına girdik. Bakın şöyle şu anda tamamen yön tuşlarıyla oyunumuzu oynuyoruz. Analoğu bıraktık artık. Girelim. Ve gol. Dostum kaç. Güzel bir kafa. O da gol oldu. İnşallah göbeğim çıkmıyordur. Valla göbeğim biraz büyük. Kamerayı da yakama taktım ki bu şekilde çekebilirim diye biraz zorlanıyorum. Affınıza sığınırım artık. Kusura bakmayın. Tamamen yön tuşlarıyla Artık FIFA'yı oynama imkanınız mevcut. Evet arkadaşlar, şimdi sizlerden gelen sorulara kısa kısa cevap vereceğim. Muhammed demiş ki hata kodu 11 nedir hocam demiş. Hata kodu 11 genellikle oyunu yüklemek istediğiniz yerdeki hard diskinizin yetersiz olduğunu söylüyor. Yani diyor ki hard diskinizde oyunu yükleyecek kadar yeterli yer yok. Bunun için ne yapmanız gerekir? Bunun için hard diskinizin temizleyin. Eğer ki hard diskinizde yer var ve bunu görmüyorsa bu sefer yapmanız gereken ise 101 XP'nin uygulamasını açıyorsunuz. Burada şurada ayarlar kısmı var. Ayarlar kısmından oyun dosyalarını doğrula deyip oyun dosyalarınızı doğruluyorsunuz ve böylelikle bu hatayı da büyük ihtimalle gidermiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım dertlerinize derman olmuş, sorunları çözmüşüzdür. Eğer sorunlarınızı çözdüysek bir beğeni bize fazla görmeyin. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak da destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, oyunsuz kalmayın.